Sizden bahsedeceğim. Öncelikli olarak aldehitlerin eldesi diyelim. Şimdi biz zaten primer alkollerin bir basamak yükseltgenmesi sonucu aldehit oluştuğunu aslında ben size yükseltgenme tepkimelerini anlatırken anlatmıştım. Biliyorsunuz organik kimyada şöyle bir süreç oluyor. Belli bir yere geldikten sonra zaten devamı onların tersi oluyor. Mesela sen yükseltgenmeleri öğrendiysen indirgenme tepkimelerini görünce ne yapacaksın? Onun tersi. Veyahut da diyelim ki arkadaşlar dikkatinizi çekiyorsa ben e, şunu işte anlatabilirim size. Alkol eldesini anlatabilirim mesela. Ondan sonra tekrar işleyecek olursam bu aslında nerede anlatılıyor? Alkenlere su katılması diye alkenlerin tepkimesi de anlatılıyor. Yani birbirini tekrar ettiği için organik gerçekten anlayabilirsiniz. Çok zevkli bir süreçtir organik çalışmak. İnşallah vaktiniz vardır da zevkini alabilmişsinizdir diye ümit ediyorum. Bakalım şimdi bizim tepkimemizde ne oluyor? Arkadaşlar burada gerçekleşen olan şudur. Benim, önce şunu söyleyeyim, bakın hiçbir şey bilmeyen birisi bile oksijenle yükseltgenme olur, hidrojenle indirgenme olur, bunu bilsin. Yani ben sınav sabahı mesela giderken gördüm, birisiyle karşılaştım. Dedi ki bana, Özlem hocam ben fonksiyonlu gruplardan hiçbir şey bilmiyorum, bana bir tane bir şey söyleyin. Ne derim biliyor musunuz? Yükseltgenme oksijenle olur. Tepkime, yükseltgenme tepkimesi soruyorlarsa oralara bir yerlere oksijeni sokuşturmaya çalış, tepkime yazmaya çalış. İndirgenme diyorsa hidrojenle gerçekleştiğini bil. Bakalım şimdi primer bir alkolümüz var bizim. Bunu oksijen ile tepkimeye sokuyoruz. Yanına artı bir bölü iki O iki diye gösterebildiğim gibi köşeli parantez oksijende yapabiliyorum. Bunları daha önce anlatmıştım. Arkadaşlar bizim H iki O'muzu şöyle çektik. Yani suyu buradan ayırdık. Sonra artık karbonun dört bağ yapması için şuradaki bağı iki bağ yapmam gerektiğini herhalde görebiliyorsunuz. Bu yapıda bir aldehittir değil mi? Primer alkol bir basamak yükseltgenince ne oluşuyormuş? Aldehit oluşuyor. Devam edelim karboksilik asitlerin bir basamak indirgenmesiyle. Yine burada da arkadaşlar ne yapacağız? Mesela önceden görmüşüzdür. E, aldehit yükseltgenince ne oluyor? Karboksilik asit. O zaman tam tersi karboksilik asitte indirgenince tabii ki ne oluşur? Aldehit oluşur. İndirgenme neyle oluyor? Hidrojenle oluyor. Buradan da arkadaşlar su çekiyoruz. Bakın H iki O'yu çektim. Ne yaptım? Yine aldehit elde etmiş oldum. Devam edelim. Gelelim ketonların elde edilişine.
Ketonlarda sekonder alkollerin bir basamak yükseltgenmesi sonucu elde edilir. Bakıyoruz bizim O H'ımızın bağlı olduğu karbon atomunda bir hidrojen var. Evet, sekonder bir alkolden bahsediyorum. Ne yapıyorum arkadaşlar bunu yükseltgerken? H iki O'yu aynı az önce olduğu gibi şöyle birazcık karışık gibi olacak ama H iki O'yu böyle çek. Ondan sonra şuradaki bağ çifte bağ yapıp karbonun dört bağ yapmasını sağlıyorum. Ben biliyorum ki karbonilin yanında R varsa bu nedir? Bir ketondur. Bu şekilde keton elde etmiş olabiliriz. Bir diğer keton elde etme yöntemimiz de alkinlere su katılmasıdır arkadaşlar. Alkinlere su katacak olursak ne yapıyoruz? Su dediğim yine H O H şeklinde ne yapılabilir? Katılabilir. Buradaki bağımızı kırıyoruz arkadaşlar. Bağ kırdığımız zaman isterseniz şöyle açık göstereyim. Ee, şöyle gösterelim. Buradaki bağı kırdığımızda Markovnikov kuralına göre hidrojenin çok olduğu yere hidrojen, diğerine de O H bağlıyorum. Yani arada şu yapı oluşuyor. C H üç C çifte bağ C H iki. Evet. Ondan sonra şurası da neydi arkadaşlar? Oraya da O H bağladım. Gördüğünüz gibi bu karı, bu yapı O H'ın bağlı olduğu karbon atomu çifte bağ yaptığı için kararlı bir yapı değildir. O yüzden bu hemen buna dönüşüyor. Zaten buna da ketoenol tautomerizasyonu denir diye daha önce söylemiştim. Bunu bu şekilde ne yaptık arkadaşlar? Keton elde etmiş olduk. Hemen bir not yazmak istiyorum bununla ilgili. Yine önemli bir bilgimiz var. Alkinlerden sadece asetilen. Evet, asetilen diye şey yapalım. Şöyle şuraya yazalım. Asetilene su katıldığında arkadaşlar keton elde edemiyoruz. Asetaldehit elde ediyoruz. Asetilene su katıldığında asetaldehit oluşur. Şimdi arkadaşlar bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, benim az önce bu aradakini falan ben gösterdim ya. Dikkatinizi çekiyorsa bu reaksiyonu yazabilmek için illa arada bunun oluştuğunu sizin yazmanıza gerek yok. Ben reaksiyonu daha iyi görebilin diye yazıyorum, tamam? Her zaman bunu yazmanıza gerek yok. Asetilen dediğim neydi? H C üçlü bağ C H. Buna su katacak olursak ne elde ediyormuşuz biz? C H üç C çift bağ oksijen hidrojen. Bu da nedir arkadaşlar? Bizim asetaldehitimizdir diyorum. Bu şekilde söyleyebiliriz. Bunu da unutmayalım.
Tamam. Dediğim gibi ketoenol tautomerizasyonundan bahsettim. Şu an bu ayrıntıya çok girmek istemiyorum çünkü reaksiyonlarda anlatılan bir kavramdır. Şimdiki konum elde olduğu için sadece burada ketonun eldesini göstermek için onu yazdım. Aldehit ve keton eldesinde bunları bilmeniz yeterli. Daha önce de söylediğim gibi hiç kimse oturup da aldehit ve keton eldesinde işte şu kadar yol vardır, bunları ezberleyeyim diye bir şeye kalkışmasın. Reaksiyon yazmayı öğrensin. Ondan sonra artık size canları ne istiyorsa sorsunlar, içiniz rahat olsun. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere.